Merhabalar, bugünkü konuğumuz Sayın Cem Toker. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Efendim biliyorsunuz gündem bayağı bir yoğun, fazlasıyla konu başlığı var. Bunlardan ilk olarak son günlerde popüler gündem haline gelen ve tüm muhalefet partilerinde dilinden düşmeyen askıda ekmek kampanyasından başlamak istiyorum. Bununla ilgili olarak düşüncelerinizi, değerlendirmenizi alabilir miyim? MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin askıda ekmek kampanyası başlatması, aynı zamanda AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın ekonomi uçuyor demesine rağmen arada bir çelişki olduğunu göstermiyor mu başkanım?
Elbette gösteriyor ama Türkiye'nin son 10 gündür, 12 gündür tek bir gündemi olması lazım. Diğer bütün gündemler ondan kaynaklanıyor zaten. Türkiye'de bugün en yüksek mahkeme, Anayasa Mahkemesi'nin kararını alt mahkeme hiçbir yaptırıma uğramadan uygulamayı reddediyor. Yani bugün Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Anayasa Mahkemesi, anayasadaki özgürlükler ve güvenceler, hukuk devleti yok hükmündedir. 2 kere 2 4. Bu iş tartışılmaz bir konu. Hukuk devleti askıda olduğu için evet, ekmek de askıda, peynir de askıda, sebze meyve de askıda, her şey askıda. Bu gayet normal bir sonuç. Hukuk devleti olmayan ülkelerde ekonominin duvara toslaması zaman meselesidir. Yıllardır ekilen, uygulanan hukuksuzların bedelini bugün biz cüzdanda, cepte ödüyoruz.
Peki başkanım, askıda ekmek kampanyasına aynı zamanda AKP ile küçük ortağı MHP arasındaki ekonomi açısından, ekonomiye bakış açısından çelişki olduğunu da ifade etmez mi, göstermez mi?
Tabii gösterir. AKP'nin yıllardır belki iktidara geldiği günden beri bir politikası var. Asla topluma kötü haber verilmeyecek. Hep iyi haber pompalanacak. Ama doğru ama yanlış, ama gerçek ama yalan. Bunu zaten bakanların beyanatlarında görüyorsunuz. Uçuyoruz, kaçıyoruz, işte otomobil yollarda, uçak göklerde, ekmek askıda. <laughs> Koalisyon ortağı da ekmek askıda diyerek bir hata yaptı. O da işte kendi çapında popülizm yapacak, sözüm ona, fukara edebiyatına katılacaktı. Onu da eline yüzüne bulaştırdı. Zaten bir gün sonra da uygulamadan kaldırdılar.
Şimdi AKP olumlu haber pompalayarak topluma işte zaten sokakta da sokak röportajlarında izliyorsunuz. Belli bir seçmen grubuna, tabanına işte hitap ediyor. Bak her şey ne güzel ve ne güzel olacak diye. Kötü giden şeyler de AKP dışında herkesin hatası. Vatan hainleri, dış mihraklar, dış güçler, düşmanlar, teröristler diye hedef şaşırtmaca. Bu şeyden beri. Hatırlayın mesela nerede, Malatya'da mı ne deprem oldu?
Evet.
Millet enkaz altında can çekişiyor. Vali bakanın kulağına eğiliyor, diyor ki toplumdaki algı gayet iyi diyor. Yani bütün dertleri algı. Algı demek gerçeğe aykırı <laughs> şeylerin, hava gazının topluma pompalanması demektir.
Evet, bütün aldı.
Toplumu yanıltmak demektir ama AKP'nin politikaları iç ve dışarıda hep bu algı üzerine kurulu.
Peki başkanım, muhalefet partileri, meclisteki muhalefet partileri erken seçim hazırlığında, erken seçime yönelik olarak bir takım girişimleri olacağını ifade ediyor bazı milletvekillerimiz. Erken seçim olursa AKP bu oy oranı anketlere baktığımız zaman %26 <clears throat> pardon, %26 olmasına rağmen Erdoğan'ın oyu halen %36 civarında. Erken seçim Türkiye'ye herhangi bir şekilde bir katkısı olur mu? Muhalefetin iktidara yönelmesiyle iktidara taşır mı muhalefet partilerini?
Bir kere erken seçim de benim açımdan bugün için şeydir, abesle iştigaldir. Ben erken seçim olacağını beklemiyorum. Çünkü rejim değişti. Vatandaşın önüne iki ayrı pusula gidiyor. Biri Cumhurbaşkanlığı seçimi için, diğeri meclis seçimi için. Cumhurbaşkanlığı seçiminde henüz Erdoğan'ın bir rakibi yok. Erdoğan'dan daha fazla oy alabilecek bir rakip gözükmüyor. Çıkması da çok zor. Mevcut ittifak şartlarında Millet İttifakı'nı oluşturan işte Saadet Partisi, CHP, İyi Parti, yani bir milliyetçi partiden ayrılmış bir parti, İyi Parti, bir Sosyal Demokrat Parti, bir Muhafazakar Parti, Demokrat Parti küçük olan. Ondan sonra din merkezli siyaseti kültüründen gelen Saadet Partisi, yani Millet İttifakı bir beş benzemez. Ortak çatı adayı çıkarıp da Erdoğan'dan daha fazla oy alabilecek bir adayla gelebileceklerini ben pek zannetmiyorum. Onun için şu an için Erdoğan Cumhurbaşkanlığı koltuğunu korur. Erken seçim de olsa yani mevcut şartlarda durum bu. Öte yandan meclis seçiminde erken seçime gidilirse Evet, AK Parti ve ortağının azınlığa düşme olasılığı yüksek. Bu mümkündür. Ama azınlığa düşmek istemeyeceği için iktidar, mecliste de bunu riske atamayacağı için erken seçime falan gitmez. Önce ittifak yasalarını ve seçim yasasını yeniden dizayn eder, oluşturur, kendi lehine çevirir. Parlamentoda çoğunluğunu garanti etmeden de erken seçim yapmaz. Onun için bunu izlemek lazım. Bakalım mecliste seçim yasasını ve ittifak yasasını nasıl değiştirecekler? Ondan sonra erken seçimi ben olsam o zaman gündeme alırım.
Ya şu an itibariyle erken seçimin mantıksız olduğunu söylüyorsunuz anladığım kadarıyla başkanım.
Bana öyle geliyor. Erken seçime gidip de mecliste azınlığa düşmeyi göze alamaz. Erdoğan'ın oyları düşerse o zaman da şeyi değiştirmeye çalışacaklardır. Cumhurbaşkanlığı seçimi biliyorsunuz iki turlu oluyor. İlk turda bir aday 50'yi geçerse seçilmiş oluyor.
Evet.
Geçemezse ikinci tura kalan en çok oy alan iki aday arasında seçim oluyor. Bunu da değiştirmeye çalışırlar Erdoğan'ın oyu düşerse. İşte ilk turda en çok oy alan seçilsin. Yani 94'te belediye başkanı seçildiği gibi. Yani ben Erdoğan'ın sandıkta inebileceğini düşünmüyorum şu an.
Peki başkanım yine önceki günlerde AKP Genel Başkanı yine bir açıklamasında fikrimiz iktidar değil, bedenimiz iktidar demesine rağmen fikrimiz iktidar değil dedi. Muhalefet kesimindeki özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın muhalefet kesiminde bunun Cumhuriyet'e karşı olduğunu ve Mustafa Kemal Atatürk'e karşı bir söylem olduğunu dile getirdi. Sizin değerlendirmenizi de alabilir miyim bu konuyla ilgili olarak?
Tabii Erdoğan'ın geçmiş söylemlerine bakacak olursanız Erdoğan'ın kafasında zaten bir din devleti var. Yani Cumhuriyet ilkeleriyle barışık bir siyaset kültüründen gelmiyor Erdoğan. Demokrasiyle de barışık bir kültürden gelmiyor. Yine siyasi söylemleri arasında işte demokrasi tramvaydır, binersin, durağa gelince inersin, amaç değildir, araçtır falan. Ondan sonra kuvvetler ayrımına inanan bir siyasi kültürden gelmiyor Erdoğan. Demokrasiye inanmadığı için. Yani kafasındaki şey bir nasıl bir toplum olduğunu da geçmişteki cümlelerinden size tekrar edeyim. Hani fikirlerinin, hani bedenimiz iktidarda ama fikirlerimiz iktidarda değil dedi. Mesela anaokulundan itibaren belli bir yaşam tarzı öğreteceğiz çocuklara diyor. Mesela <laughs> bu onun ne düşündüğünü ortaya koyuyor. Nasıl bir Türkiye istediğini. Daha birkaç ay önce Ne diyordu bakayım? Dini hükümleri toplumun merkezine oturtacağız demesi ne son söylediği işte bizim fikirle şeyimiz ne dediniz demin, bedenimiz iktidarda ama fikirlerimiz veya hayalimizdeki şeyler iktidarda değil gibilerden söylediği sözü hep bir arada değerlendirirseniz kafasında ne yattığını görebilirsiniz ama bunu daha önce tarihte dayatanların hepsi fiyaskoyla sonuçlanmıştır. Yani kafamda böyle bir toplum var, ben bunu yaratacağımla uğraşan işte Sovyetler Birliği de böyle yaptı, duvara tosladı. 2002 öncesi mesela Kemalist denilen işte biz çağdaş bir toplum yaratacağız, laik bir toplum yaratacağız, modern bir toplum yaratacağız derken 2002'de bir baktık 80 yıllık Cumhuriyet sonrası işte bu zihniyet %50'den fazla oy alarak 18 senedir iktidarda. Yani toplumu bir topluma şekil verip böyle bir toplum dizayn edeceğim diyenler duvara tosluyor. Dini dayatanlar da AK Parti gibi işte eğitimde, günlük yaşamda, sosyal hayatta dini dayatacağım diyenlere de bu ters tepecek. Zaten rakamlar ortada. Hani dinden soğuyanların sayısı, işte deizme sarılanların sayısı, ateizmin artması falan.
Evet.
Yani AK Parti bu gerçekleri de önüne koyup politikalarını ona göre belirlesin derim.
Peki başkanım yine son söylemlerinde yine Erdoğan'ın 20 milyon kişi asgari ücretin altında yaşamaya çalışırken hatta 20 milyondan fazla kişinin açlık sınırının altında yaşarken Erdoğan'ın bir söyleminde yoksullukla en iyi biz mücadele ettik. Kendi oyunu olduğu gibi bırakmak ve aynı zamanda da oyuna sahip çıkmak ya da algı yaratmak mı?
Tabii algı yaratmak. Az önce size bağlanmadan önce bir sosyal medyada video da vardı. Kara çarşaflı bir hanım pazardan dönüyor. Onunla röportaj yapıyorlar. Hayat pahalı mı? Pahalı. İşte para yetmiyor, sürünüyoruz, karnımızı doyuramıyoruz falan filan. Ondan sonra peki oyunuzu kime verirsiniz? AK Parti'ye veririm diyor. <laughs> Yani bu 18 sene içinde AK Parti'nin AK Parti'yi destekleyenler seçmen olmaktan çıkmışlar, adeta mürid haline gelmişler. Gerçekleri görmüyorlar, algıya inanıyorlar. Tabii burada basın özgürlüğünde dünya 154.lüğüne düşmemiz de bir etken. Çünkü algıyı basın medya yoluyla yaratabiliyorsunuz. 20 kanalın 18'inde her şeyi böyle şey yapıp
Evet.
Tekrarlayıp beyinleri yıkarsanız, sizin kendi bakanınız çıkıp aya 4 şeritli yol yapıyoruz desek inanacak seçmenimiz var dedikten sonra yani iktidar bu gücüyle herkese her şeyi yedirebilir. Onun için kaç sene öncesinin şeye düşmüş, milli gelir mesela 15 sene geriye gitmişiz bu sene. Türk lirasının değer düşmesinden dolayı satın alma gücümüz 15 sene geriye gitmiş, milli gelirimiz geriye gitmiş ama bunu topluma anlatacak ne bir muhalefet var ne de medya kanalları mevcut. İşte münferit olarak herkes elinden gelen bir şey yapmaya çalışıyor ama büyük tabloda bu algıyı değiştirmek çok zor.
Yine aynı konu üzerinde soracağım başkanım. Dün yine sizin de söylediğiniz gibi bir kara çarşaflı kadınla röportaj sırasında burada Ankara'da geçinemediğini ve yine AKP Genel Başkanı'nın Cumhurbaşkanı olmasını istediğini söyledi. Ve neden istiyorsunuz, madem geçinemiyorsunuz dediğimizde ise az biz ama o başımızda kalsın dedi. Bu algıdan kaynaklı mı yoksa Aziz Nesin'in dediği gibi o yüzdelik değerlerden mi kaynaklı? Bununla ilgili olarak da düşüncenizi de alabilir miyim?
Düşüncelerimi söyledim. Bana da 20 kanalın 18'ini verin. İşte sosyal medyadan 100 tane haberi şeyini attırın. Yeni yapılan yasayla işinize gelmeyen haberleri sosyal medyadan kaldırtın. İşinize gelmeyen kanalları günlerce karartın. Gözünün üstünde kaşın var bahanesiyle. İşinize gelmeyen haberlere yayın yasağı getirin. Ondan sonra kendi kanallarınızla, kendi gazetecilerinizle, kendi medyanızla isterseniz toplumun çoğunluğuna güneş batıdan doğar, doğudan batar bile dedirtirsiniz 6 ay sonra. Referanduma gitseniz doğru evet çıkar. Onun için bu algı ve medya gücü ve yani toplumun doğru bilgiye erişim hakkı ve doğru bilgiyi yayma hakkını elinden aldıktan sonra topluma dünya evet düzdür de dedirtebilirsiniz. Bu kadar basit.
Peki, teşekkür ederim başkanım yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim. İyi çalışmalar. Kolay.